Arkadaşlar, bugünkü konumuz 8 senelik mecburi eğitim. Hangi lüzumsuz yaptıysa bunu çok büyük hata yaptı. Bu ülkeye en büyük zarar 8 senelik mecburi eğitimden kaynaklanıyor. Asla ve asla bir an önce bu 8 senelik eğitimden vazgeçilmeli. Normal eski sisteme dönülmeli. Okuyacak çocuk zaten belli oluyor. Okuyacak çocuk okumalı, okumayacak çocuk da mesleğe yönlendirilmeli. Eskiden biz, benim zamanımda ilkokul 5'ti. Ondan sonra ortaokul 3'tü. Lise 4'tü. Şimdi ilkokula giden çocuk okuyup okumayacağı belli oluyordu. İlk 5'e ilkokulda okuma yazmayı söktün, 5'e kadar gittin. Okumayacak, okuma niyeti yoksa çocuğun mesela Hacı Cavit'in oraya ver, buraya ver, şu mesleğe ver diye mesleğe yönlendiriyordu. Aslında olması gereken de bu. Çocuğun okuma niyeti yoksa çocuğun hayatını karartmak yerine onu mesleğe yönlendirip meslek sahibi etmek 10 kat daha iyi. Şu anda sanayide çırak bulunmuyor arkadaşlar. Çırak yok, çırak kesinlikle yok. Hiçbir kaportacıda, hiçbir tamircide, hiçbir otoelektrikçisinde, hiçbir araçla ilgili bir mesleki yerlerde çırak kesinlikle yok. Herkes kendi çocuğunu öğretmeye çalışıyor. Çünkü çırak bulamadığı için mecbur kendi oğlu, yakını onlar gelip çalışıyorlar arkadaşlar. Çünkü sen diyorsun ki çocuklara 8 sene mecburi okuyacaksın. 8 sene. Ya olur mu arkadaş ya? Herkes okuyacak diye bir şey var mı ya? Ya herkes okursa öbür yan işleri kim yapacak ya? Kim yapacak? Şu anda 18-19 milyon okuyan insan var. Ama öbür tarafta meslek kurlarında hiçbir şey yok. Hiçbir yetişen yok. O zaman herkesi okuttuk diyelim. O zaman sıvacı nereden bulacağız? Hayvancı nereden bulacağız? İleşber nereden bulacağız? İnşaatçı nereden bulacağız? Kaportacı nereden bulacağız? Elektrikçi nereden bulacağız arkadaşlar? Ya bir de işin garip tarafı. Okudum diyor adam. Ben diyor dirsek çürüttüm diyor. Bu yaşıma geldim, devlet bana iş verecek diyor. Ya devlet tıkanmış zaten. 5,5 milyon çalışanı var. 12 milyon emeklisi var. 2 milyon dul ve yetimi var. Devlet hangi birinize iş bulacak, hangi birinize iş verecek? Devlet tıkalı. Devlet 5 milyon çalışandan emekli olursa emekli olan yerine atama yapacak. Herkesi okuttuk, herkese devleti soktuk. Ne olacak? Sistem tıkanacak. Ey milletvekilleri, bak ey milletvekilleri, haram para yiyen milletvekilleri, benim için aldığınız para haram şu anda. Bak açık açık söylüyorum, yüzünüze söylüyorum. Halk da zaten bunu söylüyor. Halkın içine girseniz yüzünüze söylemeseler de arkanızdan harıl harıl kahvelerde, ki ben köy köy geziyorum, harıl harıl kahvelerde konuşuyorlar. Ha, haram şu anda aldığınız para çünkü çalışmıyorsunuz. Her şeyi reisten bekliyorsunuz. Her şeyi yukarıdan bekliyorsunuz. Ya neyin hesabı içerisindesiniz arkadaş? Ha, azıcık hakkını verin ya. Götürün adamın önüne proje çizin de, proje konun da adam imzalamaz. O zaman deyin ki ya biz göttük çalıştık da reis imzalamadı. Adam dünyayla uğraşıyor. Siz, içerilerine siz uğraşın ya.
Ya arkadaş bu taşımalı işim, özür diliyorum arkadaşlar. Bu mecburi eğitim acilen kaldırılmalı. Acilen mecburi eğitim. Eski sisteme dönülmeli. 4 4 4 ya da 4 3 4 eski sisteme dönülmeli. Okuyacak adam okur. Ki bir de işin garipleri bak, o da, orada bir gariplik var. Şimdi okumayacak adam okuyacak adamın da yolundan çeviriyor. Çünkü giriyor ön kapıdan, arka kapıdan kaçıyor. Ertesi gün okula geldiğinde o kaçtı ya, sağda solda gezdi ya, sigara tutturdu ya. Onu da anlatıyor. Okuyacak çocuğun da aklını çeliyor. O çocuk da o zaman sigaraya yöneliyor. O da ondan birlik kaçıyor. Çünkü o çocuk niyeti okumak aslında. Ama onu sen onu o çocuk öbür çocuk ballandıra ballandıra anlatıyor. Kaçan çocuk ballandıra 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 anlatınca, tamam mı? Okuyacak çocuğun da aklı çeliniyor. Arkadaş yanlış var, yanlış. Dönün. Ey milletvekilleri. Dönün. Döndürün. Bu sistemden bir an önce vazgeçin.